Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Belli ki Cumhur İttifakı'nda sorunlar var.
Bizim iade ziyaretimizi demek ki hazmedemediler. Eğer bu iade ziyaretimizi CHP'nin başındaki arkadaş hazmedebilseydi bu tür bir açıklamayı yapmaya gerek duymazdı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP lideri Özgür Özel için CHP'nin başındaki arkadaş dedi. Tepkiliydi. İtalya dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını cevapladı Erdoğan. Gündemindeki en dikkat çeken başlık siyasetteki yumuşama söylemleriydi. MHP lideri Bahçeli, Erdoğan'ın CHP Genel Merkezi'ndeki ziyaretinden bir gün sonra CHP'yi hedef aldı. Bahçeli, AK Parti ve CHP ittifak yapsın dedi. CHP lideri Özel'den cevap gecikmedi.
Sayın Bahçeli şöyle bir kolaycılık yapmasın. Memleketi bu hale kadar getirip suç ortağını bize doğru itmesin. Bu sorunları ya çözsünler ya bıraksınlar, biz çözeriz.
Ben Cumhurbaşkanı olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'nin başkanı olarak buna cevap vermeyi dahi yanlış bulurum. Bizim iade ziyaretimizi demek ki hazmedemediler. Ama onlar ne yaparsa yapsın biz Cumhur İttifakı olarak aynı duruşumuzu, aynı dayanışmamızı devam ettireceğiz.
Gelsin Türkiye İttifakı'na katılsın.
Biz iade ziyaretiyle siyasete bir kibarlık getirelim istedik ama anlamadılar. Demek ki bir yerlerden onay aldılar. Cumhur İttifakı bir altılı masa değildir. Altılı masanın içinde yer alanlar bildiklerini okusunlar.
Erdoğan'ın gündeminde terör örgütü PKK'nın Suriye'nin kuzeyinde yapmayı planladığı sözde seçim de vardı.
Ortada seçim falan yok. Ortada terör örgütünü meşrulaştırma ve bölgede bir teröristan kurmak için tertiplenmiş bir oyun var. Böyle bir durum olduğu anda zaten biz de ilgili birimlerimizi gerekli şekilde seferber ederiz. Burnumuzun dibinde bir teröristan kurdurmayız. Bunun için gereken neyse yapmaktan da asla ve asla imtina etmeyiz.
Ve İsrail'in Gazze'de yaptığı zulüm, on binlerce masum Filistinli İsrail saldırılarında hayatını kaybetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika'da İsrail'in artan şımarıklığından rahatsız dedi.
Bu rahatsızlığı Amerikan yönetimi açık açık dile getirmese de Amerikan üniversitelerinden, sokaklarından, öğrencilerinden, rektörlerden yükselen sesler burada artık belli bir dönüşümün başladığını gösteriyor.
Liderler polemiğe bayram arası vermedi. Yumuşayan siyaset tekrar sertleşir mi? Zaman gösterecek.